Ay böyle sabah sabah gözümü açmadan geldim vır vır konuşuyorum ama dün geceden beri abim dert oldu içime.
Damla, bak beni yanlış anlama ama...
Bir tuhaf değil miydi sence de? Yani teknik olarak bunu senin benden daha iyi bilmen gerekiyor karısı olduğun için ama... Bir dakika ya, sen sabah abim bir yere gitti demiştin. Nereye gitti demiştin?
Damlacığım, bak şöyle yapsak. Sen beni sorguya çekmek yerine mesela abini arasan. Hani telefonla. Ha ben de bir...
Ay o ne o? Ay ben mektup işini şimdi anladım. Siz böyle aşk mektupları falan hesabı. Ay cicim ayı romantizmi mi böyle? Ha? Yani gerçi eski kafa ama çok klas. Mektup mu kaldı yani? Ay benim bu abim böyle bedelliye askere falan gitse sana destan yazar o zaman. Yani insan aynı odada yaşadığı karısına mektup yazıyorsa askerde neler yazmaz değil mi ama? Ay yoksa abim seni böyle mi tavladı? Ay benim abim Don Juan'dı, ne ara Romeo oldu ya?
Bakalım oğlun babasına da karısına da Ceren'in hesabını verirken uyuyabilecek misin? Kardeşiyle gönül eğlendirip ablasına nikah kıymak, kızcağızın kanına girip karnındaki bebeği başkasına yamamak neymiş göreceğiz bakalım.
Derviş, benim silahı gördün mü?
Yok oğlum, ne silah?
Makara yapmayın lan, benim silahı.
Yok oğlum, ne silah? Silah milah görmedik biz.
Ya demin tuvalete giderken çıkartıp masanın üzerine koydum. Şimdi yok.
Emin misin oraya bıraktığına?
Eminim.
Hayırdır Civan Bey? Sen öyle eve girip dolanmazsın. Ablana mı baktın? Daha uyanmadı herhalde. Civan, iyi misin oğlum sen?
Nerede?
Kim nerede? Ablana mı baktın diyorum, uyanmadı diyorum ama.
Kocası. Nerede?
Oğlum, iyi misin? Ne yapacaksın ki Cenk Bey'i? Tövbe tövbe.
İyi saatte olsunlara gelmiş gibi.
Ay erkekler korksun vallahi. Yani Cenk Karaçay'a mektup yazdıran hayat Ahmet'e Mehmet'e neler yapmaz değil mi ama? Ay sen de şu mektubun böyle azıcık ucundan birazcık göstersene ya. Biraz dalga geçeyim ya. İki satırcık.
Damla, önce ben bir okusam. Sen çıksan da önce bir ben okusam değil mi?
Ay ben seni anladım. Sen utanıyorsun. Ay canım benim ya. Yeni gelin. Aa. Rüyanda mı gördün?
Civan?
Nerede?
Ama yani yeni evlilerin odasına da böyle kapı bile çalmadan.
Nerede?
Ay boş mu bakıyor bu?
Kim? Kim nerede?
Kocan.
Ay bu da abimin peşinde ya.
Ceren'in bebeğinin babası olan o şerefsiz kocan nerede?
Ben oğlanı fırına göndermiştim. Ne oldu ki şimdi?
Fırın mırın bilmem. İyi saatte olsunlara uğramış gibiydi. Tuhaf da oğlan. Vallahi billahi yüzünden korktum ben. Böyle cam göz cam göz bakıyordu.
Bismillah, bir bu eksikti. Bu niye geldi?
Nerede o?
Bak bir şey var diyorum işte. Annesi bile geldi.
Nerede diyorum, nerede?
Yukarıda biz de ona koşuyorduk.
Ceren nerede?
Sen kendinde misin? Ne dediğinin farkında mısın?
Yok. Yok yok kendine falan değil bu kızım. Yani baksana. Havale falan geçiriyor bu. Kal gelmiş buna. Zaten normalde bakmıyor. Böyle tuhaf tuhaf bakıyor. Bak normal değil bu. Ben sana söyleyeyim yani.
Ablacığım, kim sana ne dedi bana bir tane tane anlatır mısın?
Sen çağır kocanı. Hadi. Hadi. Çağır gelsin o şerefsiz.
Ay ama ayıp oluyor yani şerefsiz falan.
Sen bir sus. Bir sus artık ya. Civan, emin misin? Babaannemi doğru duyduğuna emin misin?
Nerede? Ceren nerede?
Ne Ceren'i kız? Ceren mi geldi ki buraya? Oh.
Civan ne anlatıyor?
Bismillah.
Civan doğru mu diyor babaanne? Aradın mı Şeniz'i? Gerçekler ortaya çıkacak diye dövündün mü?
Ne demiş? Söylesene kızım, ne demiş?
Söyle babaanne, doğru mu? Kardeşimin bebeğinin babası Cenk mi?
Salona! Herkes salona! Herkes!
Baba, abim için...
Anneni de çağır gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.